Merhaba kardeşlerim, Himalaya Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine böyle güzel bir modelle karşınıza geldim. Şöyle çok güzel bir model buldum. Çok hoşuma gitti. Ördüm, çok beğendim. Sizlere de tarifini vermek için buradayım. Arkası böyle düz. Ön tarafı da böyle güzel güzel üst üste çok güzel yapraklı bir model. Bundan çok güzel çeyizlik yelekler olur. Şallar olur. İstediğiniz yerlerde değerlendirebilirsiniz. Kız çocuklar için böyle güzel mini etekler olabilir. Üzerine yazlık kısa kollu böyle bluz olarak örebilirsiniz. Ben bunu Alize ile yaptım. Alize'ye çok güzel oldu. Siz de Alize ile çeyizlik yeleklerde deneyebilirsiniz. Rengini çok hoşuma gidiyor. Eğer siz de isterseniz renk numarası Nako'nun Angora Lüküs markası. Renk numarası da 1424 diye böyle güzel bir tatlı pembemsi renk. Bu şekilde canlarım. Haydi hazırsanız şimdi modelimize başlayalım. Bunu ben aynı bu tığımızla ördüm. Yine aynı şimdi ben bu tığla tekrar modelliği de bu tığla öreceğim. 2 numaralı şişimle alize ipine güzel oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi zincirimizi çekiyoruz ilk başta. Baştan 4, daha sonra artı 8 artı 8 diye model gidiyor. 3, 5, 6, 7, 8, yani şimdi bir modellik oldu. Araya 1, 8 daha 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da ikinci modellik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Üçüncü modellik. En sonuna geldiğimizde yine aynen 4 tane daha 4, 3, 4 modellik daha koyuyoruz. Şimdi artı baştan 4 tane daha zincirimizi çektik ve en son 4'ten geriye doğru 5.ye batıyoruz. İlk sıramızı trabzan işi olarak yapıyoruz. Ve her zincirimize batarak önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak çekiyoruz. Her zincirin dalına, katına batıyoruz. Önce 1, 2, 2 olarak çekiyoruz. Bu şekilde biraz hızlanalım. İlk sıramız sıra başına kadar böyle devam ediyoruz. Bu örgümüzün ön yüzü oluyor. Model arka yüzden konuyor her seferinde. Çok kolay, çok zevkli. Herkesin yapabileceği bir model. Yapmayı tavsiye ederim. Güzel yelekler oluşur.
Burası saydığım 8 artı 8 artı, yani her bir modele 8 zincir, 8 trabzan işi gerekiyor. O yüzden siz istediğiniz boyutu yapmak için baştan 4 zincir, daha sonra 8 8 ve en sonunda yine 4 olarak 4 zincir daha veya 4 trabzan daha olarak modelinizin büyüklüğüne göre kendiniz ayarlayacaksınız canlarım. Ben size burada şimdi sadece 3 model olarak anlatacağım. Büyüklük şeklini siz kendiniz ayarlarsınız. Ne örecekseniz artık kazak, bluz, şal, yelek, neler dilerseniz ona göre ayarlayın. Sonuna kadar geleceğim çünkü sayıyla yaptık zincirimizin. Evet, sıra sonuna geldik. 1, 2 ve 2. Şimdi buraya 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Her bir trabzanımızın üstüne aynı bu şekilde yine batıyorum. 1, 2 ve 2. 1, 2, 2 trabzan işi 2 oldu. 1, 2, 3 oldu. 1, 2, 3 oldu. Şimdi 4 tane yaptık. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Modelimize geçtik artık. Modelimizi tersten yapıyoruz. Modelin düz yüzü bu tarafı, arkadan tersten yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. İlk baştaki trabzanımızın içine batıyoruz. Bu şekilde. Başını doluyorum. Aynı buraya. Güllerimizi yaparken 2 2 çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Araya zincir yok. Aynı yere batıyorum. Üzerine 3 tane, biz buna hani böyle çitlek derdik. Şu şekilde. Aynı yere bir daha 2 2 trabzan yaparak üzerine 3 çitlek yaparak tepesine batıyoruz. Bu şekilde. Bundan 8 tane yapacağız canlarım. Bu şu çitleklerden 3 6 oldu.
7, bir daha yapacağım. 8. Yine üzerine bir çitlek daha yapıyorum. En sonuncu çitleğimi de yaptım. Bunu bırakıyorum burada. Şu şekilde bunu gülü arkaya yatırarak ilk şu baştakinin, ilk çitleğimizin yanındakine alıyorum ve içinden geçiriyorum. Bu şekilde buraya bir zincir çekiyoruz çünkü bunun hakkını hemen yanına başlıyoruz tekrar batmaya. Buralar 3 çekiyoruz trabzan işimizi. Aralardaki trabzan işlerimiz üçlü. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. Bak şöyle şu şekilde arkaya gülümüz oluştu. 3 tane oldu. 4, 5. trabzanımız, 6. trabzan, 7. trabzan ve bu 8.'yi gülümüzü yapıyoruz. Buraya 2 olarak batacağız. Bu şekilde 2 trabzan olarak, yani 2 2 çekeceğiz. 3 zincir çekiyoruz ve üst tepesine çitleğimizi yapıyoruz. Aynı yere bir daha 2 trabzan olarak batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Zincirimizi yapıyoruz. Aynı yere bir daha. 8 tane buraya çitlek yapıyoruz canlarım. 3 zincir. Aynı yere bir daha. 3, 6 oldu. İkili trabzan olarak yapılıyor çitleklerimiz, bilginize. Şimdi 8. 2 2 çektik ve 3 zincir çektim, tepesine battım ve bunu çektim bu şekilde. Gülümüzü arkaya yatırıyoruz. Şuradaki en ilk baştaki şu çitleğin yanındakine batarak buradaki ilmeğimizi oradan geçiriyoruz. Şu şekilde ve araya bir zincir koyu çekiyorum ve hemen yanına başını dolayarak trabzan işimize başlıyoruz. Buralar üçlü trabzan olarak geçtik. 2, 3, 4, 5.
6, 7 ve 8. trabzanımızı gül yapacağımız için 2, 2 çekiyoruz. Bu şekilde. Bu tarafı ters oluyor ama arka tarafından gülümüzü arkalara oturtturuyoruz şu şekilde. Böyle güzel bir güller meydana geliyor. Şimdi üçüncü gülümüzü yapacağız. Tekrar yine 3 zincir çekerek aynı trabzanın en üst tepesine batıyoruz. Aynı yere bir daha 2 trabzan çekerek ve üzerine 3 zincir çekerek en üst noktayı araya boşluğa batıyoruz. 2 trabzan çekiyorum. 3 zincir yapıyorum. Buradaki boşluğa batıyorum canlarım. Bu şekilde. 5 oldu. Aynı yere bir daha. Ara boşluğa batıyoruz. 2 2 trabzanla ve 3 zincirle batıyorum. Ve araya bir daha 8 tane olacak. 3, 6, 7, şimdi 8. Bunu bıraktım. Gülümü yatırdım. İlk gülün yanındaki şu boşluğa batıyorum ve içinden geçiriyorum. Yani bu gülü kapatıyorum, birleştirmiş oluyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki trabzan işine devam ediyorum. Buralar üçlü trabzan olarak devam ediyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. gülümüzü yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim ve battım. Aynı yere bir daha. Evet canlarım, 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Battım. 2 trabzan yaparak ve üzerine 3 zincir çekerek işlemimize devam ediyoruz canlar.
8 tane çitleğimiz olacak. Yani 8 tane trabzan işimiz olacak burada. 3, 6, 7 ve 8. Şimdi 4 ile başladık ya, başlarında 4, burada 4 ile başladık. 4 ile başladık. Burayı da 4 ile bitireceğiz. Bunu bıraktım. Gülümü böyle yatırdım. İlk baştaki çitleğimizin hemen burasından alıyorum, geçiriyorum. Gülümüzü kapatıyorum. Araya zincirimizi çekiyorum ve buraya hemen 4 tane trabzan işimizi yapıyoruz. Üçlü trabzan. 2, 1, 2, 2. 1, 2, 2. 3 oldu. Buraya bir daha batarak 1, 2, 2. 1, 2, 3. Şimdi bu şekilde bak güllerimiz bu şekilde oldu. Şu şekilde güzel bir model ortaya çıktı. Şimdi hiçbir işlem yapmıyoruz. Her bir trabzanın tepelerine bu şekilde batarak gidiyoruz. Üçlü trabzan yaparak. Bu sıra bu şekilde böyle düz gidiyor. Şurada zincir çektiğimiz bölge, yani gülü birleştirdiğimiz yer. Aralar hep 8 tane olacak, ona dikkat edelim. Şu iki gülün arası 8 tane. Artma kesme yok. Ön sıramızdan böyle bu şekilde düz olarak örüyoruz. Ters tarafımızın her ters tarafımızda da güllerimizi yapıyoruz. Üçlü trabzan olarak araları örüyoruz. Bunu denerseniz, isterseniz iki renkle de yapabilirsiniz. Bu alt sırasını bir renk, üzerine güllerini yaptığınız başka bir renk olarak da böyle bir renk cümbüşü yapabilirsiniz. Böyle sade isterseniz sade de denersiniz, yaparsınız. Modelimizin yapılış şekli çok kolay ve bu şekilde.
Şimdi başlarken modelimizin başına 4 tane trabzan işini yaptık ve geçmiştik. Şimdi başa yine 4 tane çekiyoruz. Şimdi 8 tane yapacağız. Böyle bu sefer ortalara koyacağız güllerimizi. 1, ikinci trabzanımız, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu 8.'yi ne yapıyorduk? 2 trabzan olarak yapıyorduk. Yani böyle 2 çekiyorduk. Şu şekilde. Yani iki gülün ortasına şimdi ortasına koyacağız. Bu sefer kenarına değil, bu ortalara olacak şu şekilde. İkinci sıramız. Üçüncü sıramız aynı bu sefer de kenarına 4 koyup bu şekilde olacak. Yani her seferinde her gülde yer değişecek. Aynen yine böyle 3 yapıyorum. Aynı yere bir daha 2 2 trabzan çekerek üzerlerine 3 zincir çekerek 8 kere batıyorum aynı yere. 8 tane trabzan yapıyorum yani. İkili trabzan. 3, 6, bu 7, bir daha yapıyoruz. 8. Şimdi ipimi bırakıyorum. İlk baştaki trabzanımızın şu tepesinden bunu geçiriyorum. Ve zincir çekerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gülümüzü yaptık. Trabzan işimize geçtik. Burada tek bir trabzanın arasına bu gül yapılıyor. O yüzden hiç değişmiyor, yani trabzan sayılarımız değişmiyor. Aralar yine 8 tane. 4, 5, 6, 7, 8. Şuraya 2 yaparak buraya gülümüzü koyacağız. Şimdi tekrar yapıyoruz. Çok kolay, 3 zincir, trabzanın tepesine aynı yere 8 tane işlem.
Bu işlem bak tersinden yapılıyor canlarım. Güller arkaya ön tarafa yatırılıyor. 7. Bir daha yaptık mıydı? 8. İşlem tersten yapılıyor ama güller bu yönden yapılıp da şöyle yatırılınca yani ön yüzüne ters düşmüyor güller. Modelin düzgün yeri ön tarafa gelmiş oluyor. O yüzden model tersten yapılıyor ama ters olmuyor. Modeller bu şekilde bırakıldığı için. Araya bir zincir ve geçiyoruz. 1, 2 trabzan, üçlü, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8.'yi 2 olarak yapıyorduk. Şu şekilde 2 trabzan olarak. Buraya tekrar bu şekilde güllerimizi oturtacağız. Aynen şu şekilde canlarım. Böyle bir güller meydana geliyor. Çok kolay, çok güzel. Ön yüzü böyle bu şekilde. Ters tarafından hiçbir şey yok. Düz olarak. Modelde ters tarafından yapılıyor ama ön yüzünde güller böyle bu şekilde oluşuyor. Siz de beğendiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız çok teşekkür ederim. Beyazım da böyle oldu. Alize ipimiz de renklimiz de böyle bu şekilde oldu. Nasıl dilerseniz siz de o iplerde bu modeli bu şekilde denerseniz güzel olur, tavsiye ederim. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın ve Allah'a emanet olun canlarım.